Merhaba. Bugün size bilinçaltımızdaki bazı programları nasıl değiştireceğimizle ilgili örnek vereceğim. Şimdi bundan önce iki tane video çektik. Birincisi e, acılarla olgunlaşmayı anlattığımız, yani bilinçaltı negatif programı anlattığımız bir videoydu. İkincisinde kas testiydi, bu da üçüncüsü. Yani bulduğumuz bilinçaltı programlarını değiştirmek üzere. Lütfen önce onları da izleyin. Peki şimdi nasıl değiştireceğiz? <laughs> Peki şöyle, e, eğer ki sizde de acı beni büyütür, acıyla olgunlaşırım, e, bu hayatta acı deneyimlemeye geldim, e, acılarla e, yaşarım gibi bilinçaltı kayıtlarınız varsa hadi gelin onları değiştirelim. Derin bir nefes alın, rahat bir şekilde oturun ve lütfen sadece ve sadece beni dinleyin. Bu söylemiş olduğum tüm programları, öz, genetik, ruhsal geçmiş düzlemler dediğimiz bilinçaltımızdaki farklı farklı katmanlardan değiştirilmesine izniniz var mı? Evet dedikten sonra bunların yerine şunları yerleştirelim mi? Acı deneyimleri yaşama zorunluluğu olmadan da bu hayatta olgunlaşmayı, büyümeyi, hayattan keyif almayı yaşayabilirim. Olgunlaşmanın, büyümenin, hayattan keyif almanın yaradan tanımı bende var. Nasıl bir his olduğu tanımı bende var. Her bir hücremde zaten bu bilgileri Yaradan'ın katındaki onun ruhundan bize üflemesiyle bu zaten bende var programlarının size tanımlanmasını istiyor musunuz? Ve her şeyi acı deneyimlerle, zorluklarla öğrenme derslerinizin bitirilerek, bunlardan özgürleşmiş bir şekilde hayatı daha anlamlı, keyifli, neşeli, coşkulu bir şekilde yaşamaya adım atmanın hislerini size tanımlayalım mı? Evet. Bakalım, bakalım başka neler hissedeceğim alanınızda. Tüm bu söylemiş olduğumuz acıyla öğrenme, olgunlaşma, büyüme, hayatı e, tekamül yolunda hayatı deneyimleme, zorunlulukları, yeminleri, anlaşmaları, akit ve kontratları artık bitsin mi? Bundan e, azat olmayı ister misiniz? Evet. Artık bunlara siz de evet diyorsanız, kabul ediyorsanız yorumlara yazın. Şu an itibariyle zamansız zamanda bunu izleyen herkes için gerçekleşmesi için çalışmayı tamamlıyorum. Ve oldu. Yaradan'ın izniyle. Bir sonraki değişik çılgın videomuzda buluşmak üzere. Hoşçakalın.